Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Biliyorsunuz American Truck Simulator'e multiplayer özelliği geldi. Şöyle güncellemesini yaparsanız, onu da güncellemeyi nasıl yapacaksınız onu göstereyim size. Şurada American Truck Simulator'e özelliklerine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Betalara tıklıyorsunuz. Tabii en başta bu çıkmıyor. Ben indirmiş olduğum için gözüküyor. Şu kodu kontrol et denen yere Simülasyon Türk'ün sitesinden aldım ben şifreyi. Siz de oradan alabilirsiniz. Amerika. Şurada yazılı olan şifreyi kopyalayıp yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi Simülasyon Türk sitesinde açıklaması var. İndirme detaylarını falan da oradan okuyabilirsiniz. Neyse. Ben oyuna geri döneyim. Konvoy katılmak için şu anda 8 kişiye kadar destekliyor arkadaşlar. Şuradan herhangi birisine, şu kırmızı olanlar yalnız DLC büyük bir ihtimalle uyuşmazlığı olabiliyor. Bakın gördüğünüz gibi Basri'nin mesela 8 7 kişi var. Bir kişi daha oldu mu konvoyu başlatacaklar sanırım. Buradan seçtiğiniz herhangi bir konvoya host konvoy diyerek katılabiliyorsunuz. Host konvoy mu, join mi? Bu arada arayüz İngilizce olduğu için ben pek bilmiyorum yani nasıl olduğunu. Katıldığınız konvoydaki konvoyu düzenleyen arkadaştan da almış olduğu işe aşağıdan şuradan tıklayarak, buradan mıydı? Yani bir takım şeyleri ben de pek beceremiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın da. Oyuna girelim. Yavaş yavaş. Oyundan sonra bir takım şeyler netleşecek. Ben de tam olarak bilmiyorum. İyi seyirler diliyorum.
Çok iyi ya. Kurallara uygun gidiyoruz değil mi?
Aynen aynen.
Bayağı önemli.
Ben buradan sağa direkt dönemeyeceğim. Ben sola girerim, ileriden dönerim tekrar. Araç sağa dönmez.
Aynen. Aynı yola çıkıyorsa problem yok.
Önden yavaş yavaş giderseniz ben anında yetişirim zaten.
Tamam, yavaş yavaş. Çıkıyorum.
Herkes hazırsa.
Hazırız.
Eyvallah abi.
Birer çıksın, bekliyoruz.
Hepimiz aynı abi.
Yok.
Oradan sağa giremedim ben. Buradan döneceğim ben ileriden.
Tamam, yavaş yavaş.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Aynen öyle.
Gerçekçiliği yok diye. Tır tır.
Sağa dönün.
Ekmen çıkabildin mi?
Trafik var ama çıkmaya çalışıyorum.
Yavaş ilerliyorum.
Düz ilerleyin.
O dönüyorum sağa şimdi.
Bu arada net olarak sesim geliyor değil mi arkadaş?
Geliyor, sıkıntı yok.
Çekmem biraz geride kalmış ya.
Yani vuruyor gibi bir şey oluyor. Ama vuran yok tabii.
Antalya'dan kimse var mı burada?
Galiba yok.
Neresi memleket? Görkem sen misin?
Yok, ben İzmir.
İzmir ha? Narlıdere'de askerdim ben ya.
Ben Narlıdere'deyim.
Nerede?
Dere.
Eyvallah. İzmir güzel yer birader.
Düz ilerleyin.
Bu multiplayer'de şimdi şirketler olacak mı acaba ya? Kendi adına yani.
Olacak galiba. Şimdi harici sözleşmeyi seçemiyoruz da o zaman harici sözleşmeyi de yapabileceğiz orada.
Vallahi süper olacak da işte. Yavaş yavaş.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Bu menü ne zaman Türkçe yapılacak acaba ya?
Valla 1-2 haftayı bulur herhalde. Belki daha da fazla. Çünkü tamamlamadan bence yapmazlar.
Okey, anladım. Yani şu anda Türkçe yapılamıyor değil mi? Şeyden, menüden.
Yok daha var ya.
Türkçe olsa kolay çözeriz de şu anda çözemiyoruz.
Açık beta'da olur abi o.
Truck Sim Multiplayer sonu geldi desene. <laughs> Oho, bastınız gidiyorsunuz maşallah.
O giriş olunca basıyorlar galiba. <laughs> Şey de yapmadım yani. Hız sınırlandırıcıyı da kaldırmadım. 120 falan yapmıyorum yani. En fazla 65.
Hız sınırlaması var değil mi bunda da?
55 mil.
Ben
Okey.
öndeki kurallara göre oynamayı daha çok seviyorum. İsteyen kaldırır. 75 mile de çıkartabiliyorsun galiba.
Yol çalışması var beyler.
Ya dur bir ya. Oğlum. Bende yağmur başladı. Sizde var mı ya?
Yani bizde de yani.
Hekmen yetiş biraz.
Yol çalışmasından sonra 60 yapabiliyorum.
Ya dur bir yahu. Video çek. Lan video çek.
Düz ilerleyin.
Ne yağmur yağdı maşallah ya.
8'in üstü konvoy olmuyor herhalde. He?
Şimdilik 8.
Galiba.
Dönüşte bir iş daha alalım mı?
Fark etmez.
Yok ya.
Bende ProMods Kanada var. Onunla uyumsuz gösteriyor bu. Herhalde modlar eklenemiyor.
Bunlar şu anlık eklenmiyor. Eklense motor sesleri modlarını ekleyeceğim. Bu sesler çok kötü ya. Rezalet, berbat.
Aynen aynen. Ses paketi de hiç uyumsuz galiba. Ben bir şey yaptım, kabul etmiyor.
Harcaman lazım zaten.
Ama getireceklermiş mod şeylerini.
İnşallah ya.
Hatta ona bile gerek yok. Şu an adamın biri ses modlarını bu multiplayer'a şey yapmaya çalışıyor. Ayarlamaya çalışıyor. Gördüm.
Vallahi motor sesleri falan çok berbat birader.
Sorma ya.
Pac-Man geliyor mu? Geride kaldı.
Yok biliyorum.
Düz ilerleyin.
Biraz mesafe bıraktım. Belki lag girer, internete bir şey olur da vurmayayım diye.
Yani en iyisi o zaten ya.
Yani ne olur ne olmaz.
Doğru diyorsun ya. Ben de zaten mesafeli gidiyorum.
Düz ilerleyin.
Trafikte yürürken herhalde şey yazamıyoruz, mesaj.
Bak, durmak lazım.
Bu hazır mesajlar varmış. Onlar nasıl açılıyor?
Q'ymuş ama ben onu değiştirdim. Q'ya basınca açılması gerekiyor.
Q'da açılıyor da onlar da İngilizce ya. O ne yaptı la? Düz yolda nasıl kaza yapıyor Allah Allah.
Senkronizasyon sorunu nedeniyle kaza yapıyorlar, birbirlerine giriyorlar bazen.
Sol tarafta tırla şey araba birbirine girdi resmen.
Düz ilerleyin.
Senkronizasyon sorunu var herhalde AI araçların.
Normal yani, şimdi daha yeni çıktı.
Öyle öyle. Yakında her şey gayet güzel olacaktır. Buna bile şükür ya. Bu arada FPS de gayet güzel yani. İdare eder. Öyle sıkıntı çıkaracak düzeyde değil bende. Diğer arkadaşları bilmiyorum da.
Ne de öyle ya. Arada bir rak oluyor işte, kaza oluyor.
Beyler şimdi bu görevden sonra ben oyundan çıkacağım. Ben çıktıktan sonra sizi atacak mı serverdan?
Sen çıktığında herhalde biz devam ederiz ya. Fark eden bir şey olmaz sanıyorum.
İnşallah.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Çıkınca server da gidiyor yalnız.
O yüzden sordum işte.
Sağ çıkışı kullanın.
Sen çıkarsın. Biz de yeni oda açarız.
Okey, aynen mantıklısı.
Ufak bir çarpma oldu, kusura bakma Görkem. <laughs>
Sola dönün. Sağa dönün.
Teslimatlar sırayla mı yapılıyor?
Teslimat yapıyorum ya. Yerine koymaya uğraşmıyorum.
Bu arada bu videoyu yayınlayacağım. İsteyen arkadaşlar seyredebilir. Dede Oyunda kanalında bekliyorum yani arkadaşlar. Bilginiz olsun.
YouTube'da mısın? YouTube'da mısın?
Varış noktasına ulaştınız. İyi günler.
Şimdi server kapanıyor mu?
Yani çıkış yapmak zorundayım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ya büyük ihtimalle kapanır yani.
Sıkıntı yok.
İyi oyunlar diliyorum.
Ha.
Şey vardı ya.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ATS'de yeni gelmiş olan multiplayer modunda bir yolculuk yaptık. Baştan dandun girdim ama kusura bakmayın. Acemelikten dolayı daha tam olarak Türkçe de yapılmamış gördüğünüz gibi site. Şimdilik videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek Allah'a ısmarladık.